Biz Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi olarak Osmaniye tarımını masaya yatırdık. Biz bu plan çalışması çerçevesi içerisinde tüm ilçelerimize ziyaretlerde bulunuyoruz. Öncelikle SWOT analizi yapıyoruz. Arkasından odak grup görüşmeleri olacak ve nihayetinde Osmaniye'de gerçekten uygulanabilir bir tarım strateji ve eylem planı hazırlamış olacağız. Bu proje tabii DOĞAKA'nın, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın desteğinde ve Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte yürüttüğümüz bir proje.
Biz azalan baskı altındaki tarımsal topraklarımızda çoğalan nüfusumuzu beslemeye çalışıyoruz. Bu planlamanın yapılması gerektiğine inanıp Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı ile İl Müdürlüğümüz, Korkut Ata Üniversitemiz böyle bir çalışma içerisine girdi.
Bizim desteğimiz her zaman burada, biz de burada olacağız.
Burada meyve zepse için ilk önce bir toprak analiz istasyonumuz yok.
Sulama sistemi konusunda pompajlı sulama yöntemine doğru yöneltilmesi gerekiyor.
Bizim tapanda güzel taşan bulunur.
Ve hayvancılık yapacak olan insanların bir desteğe, yani maddi manevi
Tamam, Sayın Yönetmenimize hemen.
Sadece kara keçinin.
Nar, incir, yüksek yerlerde ceviz.
Sulamada kullanılan enerjinin %50'si sübvansiyon edilirse daha ucuza geleceğini düşünüyorum ben.
Sulama tesislerimiz açık kanalla geliyor. Evet. Onu kapalı yaptırın, babanıza rahmet, başka bize bir şey vermeyin.
Önümüzdeki 5 yıl acaba Osmaniye'de tarım sektörüne hangi kurumlar, kuruluş, hangi yönde ne tür destekler sağlamalıdır, kimin ev ödevi ne olmalıdır? Bu yöndeki somut kısma gelmiş bulunuyoruz. Burada bir beyin fırtınası yapacağız. Önümüzdeki 5 yıl için sizlerden değerli fikirleriniz ne varsa, yani büyükbaş, küçükbaş, kanatlı.
Arıcılık, su ürünleri var mı?
Hani bu sular dağda güzel aksa da hayvanlar işte keçi, koyun, inek.
Yani biz tamamen Osmaniye gibi iklimi, toprağı muazzam olan bir yerde sadece yer fıstığına mı bel bağlamalıyız?
Biz sulu arazide, sulanabilir tarım arazisinde zeytin istemiyoruz.
Yani görmek önemli, bakmak önemli.
Mevcut şartlarda en iyi ne yapabiliriz'i burada tartışmamız lazım.
Biz pazarlama yapamıyoruz. Ürünü pazarlayamıyoruz.
Pazarlama konusuna geliyor işte. Tanıtım eksiği var, markalaşma eksiği var, işin işlenmesi boyutu var, pazarlanması boyutu var. Tüketici neyi talep ediyorsa, Türkiye'de ne tutacaksa onu pazarlamak gerekiyor.
Sizin istemediğiniz hiçbir şeyi uygulamayız. Yani dekara 10 kilogram eksik gübre kullansam girdimden bu kadar azalacak. Dönümü ne kadar mal olacak hocam tamamı? Her şeyin tamamını söyleyelim.
3000 lirayla.
3000 lira.
Çünkü benim öyle çiftçilerim var ki adamlar şu an 2 ton mısır almaya çalışıyor. 1,5 tonu beğenmiyorlar.
Bunu da hemen 5000 10.000'de yapmayacağız. Yarım dekar, 1 dekar, 3 dekar, 5 dekar gibi alanlarla başlayacağız. Oralarda öğreneceğiz.
Girdi kalemleri nelerdir? Dekar başına maliyet nelerdir? Bunların hepsinin hesabını kitabını çıkarıyoruz.
Böyle olduğunda ayağa kalkabiliyor. Böyle olduğunda tüccarı buraya çekebiliyorsun. Burada biz zaten tutup da Kadirli'de zeytin yapmayın demiyoruz. Kadirli'de turp çok büyük önemi var.
Artı mantar üretimiyle ilgili biz içinde iki çiftçimiz mantar üretimi yapıyor. Bunlara destek verilirse
Önemli olan eğimli ve yüksek kesimler ekilmeli. Belli bir rakımın altında olan yerler. Önemli olan zeytin zaten potansiyel aşırı derece. Buna çok önem verilmeli zeytinciliğe.
Biz SWOT analizi sonucunda çıkan ana başlıkları belirleyerek onlarla uyumlu projeler üretmeye çalıştık.
Zayıf bir koloninin bal verme şansı yok.
Öncelikle bölgenin en büyük şu an üretimlerinden biri olan zeytin ve zeytinyağı sektörünün bu konuda biraz eksikleri olduğunu ve önemli atılımlar yapılması gerektiğini düşündük. Arkasından gıda güvenliği konusu çok önemli.
Şey dikilir, defne dikilebilir.
Tamam.
Yani bunu bir şey olarak koyarsak hem eğitim olarak, çünkü önümüzdeki yıllarda bizim toprağımız bittiğinde biz ne oraya zeytin dikebiliriz ne de başka bir şey yaparız.
Olur. Olur hocam. Defne tarımıyla ilgili onu da alalım. Okey. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Burada bunun finansmanını kim karşılayacak?
Örgütlü yapıya doğru gitmezsek biz bu küçük kalmadan, makasın ortasında kalmaktan kurtulamayız. Temel nokta esasında burada. Üreticilerimizin bir araya gelmesini ve bir arada üretim planlaması yaparak birlikte hareketini biraz daha öne çıkarmamız lazım. Sabahki oturumlarda olmuştur diye düşünüyorum ama bu hemen hemen her şeyi etkiliyor.
Anadolu'da buğdayla koyun gerisi oyun derler. Küçük başımız yaylalarda gelişirse onların hepsinin bir şeye oturacağına inanıyorum ben.